Herkese günaydınlar, herkese mutlu sabahlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Zor kalksam da iyiyim. Hala böyle uykum var gibi. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Saat on bir buçuğa geliyor. Ablam akşam kahvaltıya gelirsiniz demişti. Ne kadar yok desem de ablamlara kahvaltıya gidiyoruz. Güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra neler yaparız bilmiyorum. Hava gördüğünüz gibi kapalı. Bayağı kapalı hem de. Öyle arkadaşlar. Hadi hep beraber ablama davetliyiz. Ben bunu epeydir yapmıyorum.
Az mı yaptım? Gelmiyor sonra.
Hayır abla hayır. Birer tane belki yeniyor belki yenmiyor. Yaren zaten yemiyor.
Gelmiyor diye. O yüzden.
Yeter yeter. Evet, sofra hazır. Ben gelmeden ablam sofrayı kurmuş. Ben sadece yumurta kapamayı yaptım. Böyle bir sürü bir şey yapmış gördüğünüz gibi. Bu peçetelerle örtüler zaten çok güzel. Rıp konuşamadım. <laughs> Evet, o zaman bize afiyet olsun. Bizi kahvaltı sofralarında izliyorsanız sizlere de afiyet, şifa olsun. Evet, biz kahvaltımızı yaptık. Günlerdir beklediğimiz ablamın kargosu birkaç gün önce geldi ama ben de şimdi sizlerle beraber gördüm. Daha doğrusu ben beş dakika önce gördüm. Şöyle markası bu şekilde. Gördüğünüz gibi ablam çok güzel bir kaşık çatal seti aldı. İnşallah güzel günlerde sağlıkla kullanmak nasip olsun. Ben de bunlara epeydir bakıyorum ama şu sapları beyaz mı siyah mı onun arasında kaldım. Şöyle tabağa da aldım daha net gözüksün diye. Şimdi ablamın ne kadar böyle kokoş olduğunu biliyorsunuz. Bunları alta ne deniyordu? Anlayın beni işte şu an unuttum. Onlarla çok güzel sunum yapacağına eminim. Sizlere de çekerim. Benim çok hoşuma gitti. Sadece bu çay kaşığı birazcık büyük gibi geldi gözüme ama olsun, çok güzel. Bunun böyle yuvarlak oluşu da güzel. Şimdi ne?
İskandinav.
Ben de neyi biliyor? Ne adı?
İskandinav.
Ay ben diyemem onu. İskan?
İskandinav.
İsken? Di Ay yok, hayatta diyemem.
Boş ver.
<laughs> Hayatta diyemem ben onu. Neyse. Ablam diyebilecek mi de bakayım bir.
İskandinav.
İskandinav. Öyle mi?
İskandinav.
İskandinav. Nereden biliyorsun?
Yani İskandinav. Allah Allah.
Gerçi ben söyledim, <laughs> araştırmıştım. Abla sadece çay kaşığı bir tık büyük gibi ama güzel.
Evet.
Ama gerçekten ağır. Ben dediğim gibi hani bu sapları beyaz mı siyah mı birkaç zamandır bakıyorum ama.
Ama siyah ağır duruyor ya.
Aynen. Bir de bunları normalde bulaş...
Ama beyazlar daha ucuz.
Öyle mi?
Ha, ha, ben baktım da beyazlar bunlar, bunun en pahalı bunlardan.
Ya.
Evet.
Ama şey hoşuma gitti gerçekten. Ağırlığı da güzel, tipi de güzel.
Ben yuvarlak, bir de bunun matı da var da ben parlak olsun dedim.
Bence de parlak olması da güzel. Normalde bulaşık makinesine atılıyormuş ama bence de atma.
İki yıl garantili ama ben atmam.
Çünkü bilmiyorum, bana sanki Bir şey olur gibi geliyor.
Yani ne olur ne olmaz. Makine deterjan belki burada bir şey olur yani. İki yıl garantisi var ama.
Evet.
O niye sarı koymamışlar?
Ben bilmem, bunu da böyle hediye koymuşlar ama bu çok saçma olmuş tabii. Bunu al çıkar kullan.
Allah Allah.
<laughs> Günlük kullan bunu.
Var benim.
Cidden bunu, ay bu da çok adiymiş.
Ya niye ben anlamadım yani. iki milyarlık şeye bu kadar adi şeylik.
Değil mi? İnsan bari gold, onu böyle yine hafif olsun da gold koyun bari.
Aynen. Hmm.
Neyse. E, fiyatı ne kadardı abla?
bir milyar dokuz yüz doksan liradan yüzde kırk beş indirim, indirimle e, karta altı taksit yaptık.
Evet.
bir iki yüze geldi işte.
bir iki yüze gelmiş arkadaşlar.
Hı hı. Normalde bir seksen de taksite bölünce kart şey yapıyor ya. bir, bir milyar yüz seksen lira işte.
Aynen. Aynen. Şunda leke mi var? Bana mı öyle geliyor? Islak elle mi tuttuk ki demin? Bak bunlarda yok. Sanki onda böyle birazcık şey var. Ama silince yıkanınca, daha yıkanmadı gerçi de.
Yok yok buhar yapmış. Hmm, Berkan buhar.
Buna şey lazım. Bu kutusundan hariç böyle kaşık çatal koymaya oluyor ya.
Hmm.
Çok güzel vallahi. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah güzel günlerde kullanman nasip olsun.
Amin.
Şimdi sizlere göstermek için böyle tabağa aldım.
Daha iyisi sana nasip olsun.
Amin inşallah herkese. Ama ya, aa, bıçak da var ya.
Evet, bıçağı da var tabii.
Hmm, bıçağı unuttum ben, sadece bunları gösteriyorum.
Hayır, Yeşim zaten bıçağı olmasa neye yarayacak?
İnan ki ben bıçağı hiç bakayım.
Ben de hiç bakıyorum.
Hiç farkında değilim bıçak olduğunun. Ay o da güzel. Bakayım abla.
Hı hı.
Hmm, bu da çok kibar. Çok kibar ya. Ne bileyim. Yok yok, böyle görünce beyazdan vazgeçtim.
Tatlı kaşığını koymuşuna.
Sanki koydum. Sanki siyah daha güzel abla.
Hı.
Senin bu tabaklarla da birebir olmuş.
Aynen. Benim siyah düz de şeyim var.
Şu renkler neydi?
Şeyim var ya, e, runner'ım var.
He.
Evet.
Şuna birazdan yıkayıp bakalım. Onda bir sıkıntım var acaba, merak ettim.
Yok yok şey e, buhar yapmıştır. Eşim poşetin içinde ya.
Ben bir de elledim ya, şöyle sildim.
Hı hı.
Evet, yeni kaşık çatal seti ablamın böyle. Sizlere de göstereyim istedim. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin. Çok şıklar. Güle güle kullan şekerim.
Teşekkür ederim. Kendime yeni yıl hediyesi aldım.
He. <laughs> O da güzel. <laughs> Biz şimdi ablamla çıktık, şoka geldik. Eşim böyle filtre kahve makinesi gelmiş de buna bakıyor. Yaren'le ikisi seviyorlar. Ben Allah var hiç içtim mi hatırlamıyorum bile. Bir baksınlar bakalım. Karar verirlerse alacağız ona göre. Onlar karar verirken ben de neler gelmiş sizlere çekeyim. Şöyle çok güzel hurçlar gelmiş. otuz T L bakın. Aslında bunlardan çekmece içi için almak lazım. Bir de şöyle hurçlar gelmiş. Şemsiye var. elli T L. Bunlar herhalde önceki haftadan, benim sıkacaktan var bakın. on yedi doksan beş. Hala bakıyorlar benimkiler. Şu çaydanlık da benim hoşuma gitti. Kırmızı yüz doksan dokuz T L. Cam da güzel ama çeliğin aa, çayı çok başka ya. Barış geleli çelikle demliyorum. Alıyor musun? Alacak mısın? Ha, kahveyi mi bulacaksın? Tamam. Alacaklarmış. Ben de böyle dolanıyorum.
Benimkiler hala kahve arıyor da şunu çekeyim size, bakın almasaydım bunun rendesi de varmış. Fiyatı da altmış T L ve en güzel özelliği kırmızı oluşu. Gerçekten almasaydım bunu alırdım ya, çok güzel. Aslında alabilirim de onu yoğurmada kullanırım. O da mikserle böyle sanki e, çizilecek gibi geliyor da ne bileyim. Daha önce çektim belki de, ben onu hatırlamıyorum şu an. Ben şimdi evden çıktım. Vallahi üstümü değiştirmedim. Eşortmanlarla çarşıya gidiyorum. Biraz rahatlığı fazla seviyorum. Belki sizler de öylesinizdir. Zamanım da olmadı açıkçası. Güneş gözüme gözüme geldi. Nereye gidiyorum? Eniştem, ay eniştem diyorum, tövbe tövbe. Eşimle kızımı evde bıraktım. Onlar da bir A V M'ye gidip gelecekler. Biz ablamla kuaföre gideceğiz. Bu ara böyle kendimi perişan, bayağı kötü hissediyorum. Ablam föne gidecekmiş. Hadi beraber gidelim dedim. Ben de kestireceğim. E, şu kabarıklığı gitsin en azından. Öyle. Şimdi durakta ablamla buluşalım. Annemi aradım. Sabah birazcık böyle yine tansiyonu değil de nabzı yükselmiş. Ee, az önce yorumlarda gördüm. Bir arkadaş işte sakın yanlış anlama, psikoloğa getirin demiş. Aynısını ben ablama sabah söyledim. Yani bir de oraya getireceğiz. Çünkü iki tane paralı hocaya getirdik. Ama bilmiyorum ya, kendini böyle bir gün iyi hissediyor, bir gün kötü hissediyor. Ne diyeyim? Öyle arkadaşlar, gidelim şimdi bakalım. Şöyle maskemi indireyim. Şimdi biz ablamla kuaförden çıktık. Ben böyle birazcık daha kısalttırdım. Saatte kaç oldu? Beş buçuk altıya geliyor sanırım.
Hayır be. Saat beş daha.
Evet. Beş mi? Ne bileyim.
Evet.
Neyse ablam Elsi'ye bakacakmış. Oradan da jet hızıyla gideriz herhalde. Gider miyiz? Ay abla ne güzel şunlar, kırmızı kırmızı.
Aa evet.
Şefir. Evet gidelim bakalım. Ay bayıldıklarım buraya da gelmiş bakın. Ne kadar? otuz beş T L ama demeti ufak mı ufak. Bundan iki üç tane almak lazım. Ablamla şimdi Elsi'ye geldik de böyle koştur koştur ablam bir şeyler bakıyor. Şu da ne güzel. Kocaman ama. Fiyatını göremedim. Ben fiyat görme konusunda biraz başarılı değilim. Ne bakıyorsun abla?
Şunlara bakıyorum da çok pahalılar ya şimdi.
Ne kadar?
yüz lira.
Oo, masa örtüsü mü, runner mı?
Masa örtüsü mü runner mı? Anlamadım ki. Masa örtüsü.
Masa örtüsü mü? Evet, masa örtüsü. Aynen. Bak şu seninkilere benziyor. Ne kadarmış? on dokuz, yirmi. Seninkilere benziyor.
Hı, ya şu?
Heh. Vardı işte. Ay bak kabaklı. O kabaklar hayal oldu bana. <laughs> Şimdi önlük.
Bunlar runner mı?
Alttakiler değil mi runner? Değil mi?
Şunlar, şunlar. Bunlar mı?
Abla sanki öyle. Bakayım. Bilemedim şu anda. Ay bir dakika. Değil mi bu? Ne bu? Ama bu farklı abla.
kırk lira yaşıyor.
Bir dakika ya, bu neymiş?
Bu ne ya, ben anlamadım. Yazıyor da ben mi görmüyorum?
Şimdi bir bakalım mı?
Bu ne kadar güzel. İşte bu runner değil mi? Değil ama bu iki parça gibi.
İki parça bu ne? Peçete mi bu?
Peçete mi bilmiyorum ki vallahi, ben de anlamadım.
Şey.
Bakayım.
Ee, diyemedim de.
Ne?
Şey yapıyorlar ya.
Ne yapıyorlar?
Supla supla.
He, onlar mı? E şunlar? Bu arkadakiler ne bakayım abla? Bak şuna. Onlar mı runner? O olabilir belki.
Bakayım ne yazıyor? Runner yazıyor.
Ha bak. Ne kadarmış? Sen onu beğenmezsin de.
Kız yirmi ama çok güzel, yirmi beş lira ama çok çirkin.
<laughs> yirmi beş lira ama çok.
Değil mi?
Ay kabaklı var, kabaklı.
Baksana. Hani bakayım kabaklıya.
Ben kabaklılara takmışım. Bak.
Aa, o güzel.
Ay bu çok güzel. O tabakları bulamadım ki. Ne yapayım bunu?
Ver bakayım.
Ne kadarmış abla o bakayım?
Bunu sana alacağım.
Hayır hayır. Hayır bir dakika bir dakika.
Alacağım alacağım.
Hayır bana almıyorsun. Bir bakayım.
Alacağım.
Hayır hayır ben onu neye uyduracağım?
Bir şey, bir şey mi? Aa bu da şey.
O da değil. <laughs>
Aa bunlar şey ya.
Allah Allah. Ama o runner.
Yeşil bunlar. Aman bu da çirkin.
Yok öyle istemem zaten. Sen bakmaya devam et.
Bilmiyorum.
Düşüre kalka.
Böyle supla mı şey mi olur be?
Yok ben de beğenmedim öyle. Dur bir daha arkalara bakayım. Telefonu kapatayım.
Vardı bir.
Biz şimdi ablamla Aksu'ya geldik. Şöyle çöp bakıyor da şu ufaklar elli T L. En uyanı o ama o da pahalı.
O şeylerden yok Yeşim ya.
Ay.
Mermer gibi yok.
Mermer gibi. Evet.
Benim şeylerim ondan ya.
Aynen. Öyle birebir bulamazsın ki abla. Ya o siyah gibi olacak. O da elli T L küçücük.
Hmm. Evet.
Yok başka burada.
Hmm.
Bu plastik tarafına ben ilk defa çıktım.
Ha.
Evet.
Kırmızı mı sende?
Şimdi de böyle banyo takımı bakıyoruz. Alabilecek misin? Bakayım. Hmm.
Bu nasıl? Peluş mu bu?
Evet. Siyah.
Hmm.
Ay bilmiyorum, benlik değil. yüz seksen beş lira da.
Yok yok.
Ben kullanamam abla. Seni bilmem de.
Ay yok yok. Çok şey. Benim aslında siyah peluşum var, şeyim var oraya, olmaz mı?
Ne?
Var ya şunlardan büyük paspası.
E olur.
Değil mi?
Aynen. Her şey mi? Bir ara mutfağa serdiğin mi?
Siyah yok mu? Şimdi grisi de var falan.
Ha tamam tamam tamam. Olur bence de.
Değil mi?
Yoksa şu krem de güzel de o da çok krem. O da güzel. Yanındaki de güzel. Bak o da güzel. O her şeye de uyar da. Ama işte erken tabii kirlenir. Benim bu çok hoşuma gitti.
Bu mu?
Hı hı. Bu da güzel. Bunlar yüz seksen beş T L.
Hmm.
Şöyle bakalım. Sen o dediğini bir dene abla.
Evet. Ay Yeşim bunlar bile altmış lira olmuş ya.
Aynen. Her şey öyle oldu ki. Şu var şöyle dört yüz doksan beş T L. Yani beş yüz. Bu kilim değil mi abla? Evet. Bilmem.
Öyle. altmış T L. Bu ama şey değil.
Yok yok, bu iyisi değil.
Hmm. Bir ara BİM'e falan geliyordu ya, onlar bile daha güzeldi.
Nasıl lazım?
Bilmiyorum nerede kullanılıyor, paspas diyor ama.
Bir şey kullanılmaz mı banyoda falan?
Sen kullanırsın, sen seversin.
Niye? Bak.
Hep koyu bakıyorsun abla. Koyuyla baş edemezsin. Zor olur banyoda.
Açıktan daha iyi değil mi Yeşim?
Bilmem. Evet açık da iyi değil de. Bilemiyorum ki. Yoksa bunlar bak kırk diyor. Ama o püsküller daha güzel.
Püskülü daha iyi.
Değil mi?
Aynen.
Haydi bak bakalım. Müzik de yok ya burada. Ne oldu?
O nasıl?
Bu da böyle.
Kaldı mı kimse yanı?
Siyah değil, gri var. Böyle. Gördün mü?
Şunlar da var Yeşim.
Aynen. otuz T L bunlar.
Bunlar nasıl?
Ama bunları tek parça. Sana tek parça yeterli gelecek mi?
İşte bizde yok. Klozete de istiyorum ben. Yok be.
Klozet yok. Sen takım alacaksın mecbur. Ama işte şöyle yeni çok güzel tabaklar <laughs> gelmiş. Ablamla yine kendimizi burada bulduk. Klozet takımı diye geldik.
Şunlar çok güzel.
Hangisi? Evet, klozet takımı diye geldik. Bak abla. Bak bu otuz beş lira. Ama benim istediğim şu. Şu kendisi elli lira. Ablam da diyor ki iki iki tamamla onları diyor.
Her ay iki tane, iki tane.
O ne? Tane otuz diyor. Bak o ikisinin ortası.
Hmm.
O boy nasıl sence? Ama o Perotti. Bunlar şey acar olması lazım.
Hmm. Acar o.
Benimki de acar evde. Arov, Arov pardon.
Aro, aro.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şunun aynısını elli beş liraya almıştı Yaren'le Barış bana tanesini.
Hmm.
Şimdi elli T L. Ama bunlar da güzelmiş. Bak şu da güzel böyle.
Evet. Aa, evet. kırk lira.
Çok güzelmiş. Kendini burada bulanlar. iki yüz kırk beş T L.
Ay, hepsi benim olsun.
<laughs> Gel. Barış'la Yaren de dışarıda. Daha gitmemişler. Neredesin abla? Ablamı kaybettim arkadaşlar. Ablam kayboldu. <laughs> Ama çok güzeller ya. elli T L. Kelebekli. Şimdi bakıyorum bir arkadaşa da böyle yakın zamanda bir hediye alacağım da. Aklımda fikir olsun.
Şey yok.
Muydu?
Yok ki. Bu şey var diye yeşilsel.
otuz beş. He doğru.
Ama işte çöp kutusunu da bulsam.
Aynen. Bunlar da çok güzel değil mi?
Hangisi?
Bu bütün hepsi.
Onlar çok güzel de baksana. Ama dediğim gibi bu kendi evin olacak.
Ama bunları ben...
Banyonda lüks güzel olacak.
Aynen. Aynen. Şimdi çünkü ben...
Senin banyon güzel.
Tamam şu an güzel ama ben bakayım gittiğim yerde nasıl olacak? Oturduğum yerleri sen biliyorsun. Bir köye bunlar gider mi şimdi? Ha köye gitmem şimdiden sonra da.
Pahalı mı alsam?
Yo. otuz beş iyi abla, yok ki.
Değil mi?
Değil değil. İyi o. O uyuyor değil mi senin aldığına?
Hmm.
Aynen.
Alayım bunu. Bu bunlardan mı acaba?
O güzel.
Kapalı alacaksın ha. Söyleyelim mi arkadaşa?
Evet.
O mu? Bak da şeyi var mı, fırçası falan.
Ama bu
Ekmekliğe şaşırdım. Ben annem aynısını yetmişe almıştım. doksan dokuz yüz T L olmuş. on gün oldu mu aldığım?
Hı?
on gün oldu.
Yani.
Tövbe yarabbim ya. Ay şu da değişikmiş.
Her şey her şey.
Bak teneke herhalde o ekmeklik.
Hangisi? Şu mu?
Evet de patates soğanlık gibi gerçi, yuvarlak. Değil mi?
Evet, aynen.
Hadi gidelim mi abla? Seni alayım buradan hadi abla.
Gidelim canım.
Hadi abla.
Ben ayrılamıyorum.
<laughs> Hadi abla. Ben kendimi diyordum, bu benden fena. Görüyorsunuz. Zorla çıkarıyorum.
Ama ben senin gibi her zaman gelemiyorum işte.
<laughs> Ben böyle çarşıya indiğim zamanlar geliyorum. Değişik bir şey gelmiş mi? Bir, bir şöyle kolaçan ediyorum.
Ben şimdi nöbetli çalışıyorken iyi kötü geliyordum.
Aynen.
Şimdi artık her gün günlük.
Biz artık eve gidiyoruz. Normalde Barış alacaktı bizi ama ablamın otobüs kartı doldurması lazım. Yarın işe gidecek. Ben de kartımı dolduracağım. Evet, gördüğünüz gibi akşam oldu. Bugünü de akşam ettik.
Ama zaten kaç değil.
Aynen, geçindik biz.
Ay bir de kuaför şey telefon etmeden gitti.
Çok bekledik, çok bekledik.
Nişan vardı ama bende kabahat. Aramam lazımdı çocuklara.
Benim içime doğmuş gibi ablama bir ara dedim ki acaba gelin var mıdır dedim. Sonra ben de pazar günü gitmiştim bir ara, bomboştu.
Evet.
Dedim yoktur, boş ver, ama çok bekledik.
Çünkü ben ara, arayıp da gidiyorum genelde, randevu alıyorum. O zaman iyi oluyor, hiç beklemiyorum.
Evet. Olsun işte, üç buçuk gibi geldik. Saat şu an beş buçuk herhalde.
Beş buçuk mu?
Geçti mi?
Geçmiştir.
Neyse işte.
Zaten kuaförden çıktığımızda saat beş, beş geçiyordu.
Aynen. Ablam krem bot baktı. İstediği gibi bulamadı. O da acele etmek istemedi. Şimdi dediğim gibi Barış alacaktı da siz gidin dedik. Hadi gidelim hep beraber. Eve geldim, hemen kendimi mutfağa attım. Benimkiler patates püresi istediler. Patatesleri soydum, böyle tencereye koydum. Burada da buzlukta etim vardı. Hemen etimi de koydum. Patatesli, yani patates püreli et yapacağım. Salata falan yapar mıyım? Ya da böyle aynen şey yapayım. Yaren seviyor ya, havuçlu mor lahanalı salata yapayım. Başka bir şey yapmayacağım zaten. Çorbamız falan da yok. Ben yokken benimkiler kahveyi denemişler. Eşim de kızım da filtre kahve çok seviyor. Ben hiç içmedim, yalan söyleyemem. Yemekten sonra inşallah Barışcığım yaparsa tadına bakarım. Bunu da güzel bir kavanoza boşaltacağım. Öyle yani, yemekler olsun bakalım. Evet, bizim için çay vakti. Şöyle iki dilim pastamız kalmıştı. Eşimle kızıma kestim. Kuru yemişlerden ve cipsten de koydum. Cips diyemedim. Yaren sen çay içmiyorsun diye doldurmadım. İçiyor mu kızım?
Şöyle. Yemeği yedik. Buraları toparladım. Canım arkadaşım Fatmacığımla konuştuk. Söylemiştim sanırım geçen hafta bana geleceklerdi. Kabul edememiştim. Bu hafta da eşim geldi. Artık inşallah en yakın zamanda gelirler. Evet arkadaşlar, bizim için çay vakti. Cipsi biraz abartmışım ama neyse. <laughs> Üstümden almayayım dedim, öylece çıktı. O zaman bize afiyet olsun. Şöyle müziğimizi de açalım. Kapanışta tekrar buluşuruz. Canım ablam ya, ne diyeyim. Şurada etiket kalmış da. Bu ablam da iki taneydi arkadaşlar. Bugün böyle zorla bir tanesini bana verdi sunumlarda kullanırsın diye. Benimkisi kırılmıştı. Farklı olan vardı Yozgat'ta, şöyle buradan çıkmıştı. Bunu da böyle masada <laughs> görmüşken göstereyim size dedim. Şimdi kapanış vakti. Biz çayımızı içtik. Her zamanki gibi Barış Beyciğim çay içmeye devam ediyor. Ben kapanış için geldim arkadaşlar. Filtre kahvenin de daha tadına bakmadım. Makineyi de ben denemedim. Kızımla eşim denemişler. E, saat ona geliyor. Çayın üzerine kahve de içersem zaten uyku problemi yaşıyorum. Hiç uyuyamam diye içmek istemedim. Ne zamandı? Bir saat falan oldu. Babam aradı. Babam yarın İstanbul yolcusu. E, aslında normal şartlarda bu hastalık ortamında hiç gitmesini istemiyorum ama mecbur gidiyor. Çünkü babaannem biraz kötüleşmiş. E, bayağı böyle hani bilinci falan gitmiş. Zaten Alzheimer vardı. Bir de benim babaannem doksan sekiz yaşında. Tanıyanlarınız biliyorsunuz, böyle videolarımızda var. Benim videomda da, Elif'in videolarında da. Ne diyeyim, Allah yardımcısı olsun. İnşallah yani Allah'ım çektirmesin de, yataklara düşürmesin de. Babamın birazcık morali bozuktu. Ne yapayım kızım, gitmem lazım dedi. Bir senedir annesini görmüyor. Benim babaannem burada kalıyordu. Evi vardı. Annem babam bakıyorlardı. Hatta bir ara Hopa'daki halam falan gelmişti. Rahmetli eşiyle falan bayağı bir kalmışlardı. Amcamla ikisi kalıyorlardı. Daha sonra amcam vefat edince evini kapattılar. Kimi kızında, kimi oğlunda. Annem maalesef eskisi gibi olmadığı için bakamıyor. Ama annem de babam da bayağı bir baktılar. Yazın böyle çektiğimde tabii ne olduğunu bilmeyen bir arkadaş babamı hayırsızlıkla suçlamıştı da. Bazı insanlar bazı şeyleri bilmeden böyle yazıyorlar ya, o kadar canım sıkılıyor ki benim babamın nasıl bir evlat olduğunu bilmeden. E, direkt babamı hayırsızlıkla suçlamışlar. Benim babam da annem de o kadar güzel baktılar ki, ama dediğim gibi amcam öldükten sonra babaannemin evini dağıttılar. Ve benim annemi siz görüyorsunuz. Artık annem bakılacak, yani bakıma muhtaç bir durumda. Benim annem nasıl kayınvalide baksın? Bugün de böyle bize bu tarz bir yorum gelmişti ama artık görmüyorum, duymuyorum bunları. Hiçbir şekilde cevap da vermeyeceğim. Evet, bugün gördünüz ablam da harika, enfes bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra ablamla biz çarşıya gittik. Eşimle kızım A V M'ye gittiler. Aslında bir ara Ereğli'ye gidelim dedik. Baktık saat iki, hava da kapalıydı.
Eniştemlere falan söyledik hani ablamlara. Eniştem siz ailece vakit geçirin gidin dedi. Biz de sonradan vazgeçtik. Ben ablamla çarşıya gittim. Eşimle kızım da A V M'de gezmişler işte. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Bugünü de bitirdik. Evet, yarın pazartesi yeni bir haftaya başlıyoruz. İnşallah herkes için, hepimiz için çok güzel bir hafta olur. Rabbimden sağlık diliyorum. Sağlık olduktan sonra her şey bir şekilde oluyor. Babaanneme de dualarınızda yer verirseniz tabii ki de mutlu olurum. Allah'ım çektirmesin. Yani ne diyeyim, bu saatten sonra onun için yapılabilecek en güzel dua Allah'ım yataklara düşürmesin, çektirmesin de inşallah diyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Güzel yorumlarınız için elleriniz, kollarınız dert görmesin. Desteğiniz için de aynı şekilde. Kanalıma, sayfama her geçen gün yeni gelen arkadaşlarım var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İyi ki varsınız. Yarın inşallah Allah kısmet ederse tekrar buluşuruz diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.